Gördüğünüz üzere şurası ön kısmını boyamışlar. Ön çamurluğu. Bu çamurluk yarım boyalı. Gördüğünüz gibi şöyle. Çok net görünüyor zaten şöyle. Şuraya kadar boyamışlar bakın. Çamurluğu. Kapı orijinal. Bu kapıda lokal boya var, bir karış.
Evet.
Şöyle. Bunun üstü boyalı, altı boyalı değil. Orijinal. Kapı şöyle net görünüyor zaten.
Evet.
Aynen.
Komple boyalı. Bu kapı da komple boyalı.
Sağ taraf değil mi? Aynen.
Bu çamurluğumuz da komple boyalı.
Tamam. Sağ üç parça.
Evet. Ee, boyanayı görüyorsunuz.
Boyalı. Lokal boyalı var. Hmm, şurada lokal boya var.
Bu lokal sayılmıyor yani.
Ha, sayılmıyor mu?
Sayılmıyor çünkü şu kısımda ve şuralarda, şu beyaz gördüğünüz, şu koyu gördüğünüz yerlerde macun var.
Aha. He.
Bundan dolayı boyalı işlemli ifade. Evet, oraya kadar boyalı dersiniz. Bu çamur şey, kapımız da değişen, bu da değişen.
Evet. Evet.
Bir de burada boyamız var bak. Direkte.
He.
Buradan buraya kadar çok net görünüyor zaten.
Lokal boya.
Evet, lokal boya. Bunun dışında herhangi bir şeyimiz yok. Tamam. Mor.
Evet.
Değişen yer mavi.
A.
Bu çamurluk değişen fakat tekrar bir boya atılmış. Şurada bir işlem yapılmış. Bakın burası ım, macun olmuş.
Evet. Değişik ve işlemli.
Evet, değişmiş ve tekrar üzerine sonradan bir boya atmışlar.
Hı.
Bak, değişen yerden ayrı bir şekilde şöyle yarım.
Hı. Anladım.
Yani bir başka yere götürsen yarım boyalı bile diyebilir değişenine bakmadan.
Hı hı. Anladım.
Hani oradaki ize nazaran. Kapı orijinal. Kapı boyalı, görüyorsun boyalı yerini. Marşpiyel boyalı.
Evet.
Marşpiyel yani boyalı fakat boyalı işlemli yani. Buralar, bu beyaz gördüğün yerler hep macun.
Bayağı bir şey macun doldu değil mi içine?
Bu, evet, bu şurada var.
Hı hı.
Ama kapıda bak şurada var. Bir de şurada var az bir şey.
Hı hı.
Ama buraya kadar boyamışlar.
Anladım.
Burada bu kadar kaldığı için biz bunu boyalı
Demek diyoruz. Yarım boyalı değil de.
diyoruz. Bu çamurlu yarım boyalı diyoruz. Zaten görünüyor nereden boyalı olduğu.
Hı hı. Bunda macun falan var mı orada?
Bunda macun var mı bakıyorum. Şurada var. Yani şuranın işlemi yüzünden buralara kadar boya almış.
Zaten şurada bir şey var tabii.
Evet evet. Oradaki aynen oradan almış.
Oradan bir darbe var. Hı
Buralara da e, renk tutsun ve şeyler var ya, tamamlayıcı boyalar.
hı. Ayırmasın diye.
Ondan dolayı boya atılıyor. Çamur yani kapının üstüne bir şuraya kadar boya atılmış. Kapıdaki macun
Sonradan.
Ma- macun boya olduğu için belki renk değişimi daha farklı oluyor macundan sonra.
da evet evet.
Hı hı.
Kapıdaki macun da şu kısımda şurada marşpiyelde boya var.
Şöyle şuraya kadar boyalı.
Yarım kısmı, arka kısmı lokal boyalı olarak geçebilir yani. Yarım boya. Marşpiyede.
Bunun dışında kapı orijinal, orijinal. Kapı değişik. Gördüğünüz üzere. Bu çamurluk da değişik. Bu çamurluk, evet, arka çamurluk. Kordon hizası ekleme var. Buyurun onu da göstereyim, gelin. Şöyle içine geçerken
Yanaşın.
Buradan
göremezsiniz.
kesme mi var abi?
Evet. Bak. Görüyor musun? Kaynakları gördün mü? Şuradan yani yarım değişme diyoruz biz buna. Komple değişme değil.
Yarım değişme.
Yarım değişme, şuradan altını değiştirmişler. Kapıyı yeni takmışlar. Bu kapımız boyalı. Görüyorsunuz farkı hemen.
Bu kapılı boya.
Evet, bu kapı boyalı. Bakın.
Hmm.
Orijinali bu, boyalısı bu. Bu taraftan da şöyle bu çamurluk boyalı.
Uçalım. Emre.